Kandil'in Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki elebaşları 26-27 Aralık'ta Diyarbakır'da toplanan Demokratik Toplum Kongresi'nde öz yönetim ilanı yapmışlardır. Özünde kan ve cinayet bulunanların öz yönetim teklifi cezasız ve yaptırımsız bırakılmamalıdır. HDP'nin Rusya işbirlikçisi malum eş genel başkanı ayrı bir devletten bahsetmiştir. Erdoğan bu ahlaksızlığa ihanet demiş, dokunulmazlıkların kaldırılması ile ilgili yeni bir tartışma başlatmıştır. Erdoğan'ı tanıyoruz ve bu sözlerinin dönemsel tepki olduğunu deneyimlerimiz ışığında iyi biliyoruz. 2012 yılında Kasım ayında o dönemin BDP'lilerin dokunulmazlıklarını kaldıracaklarını söyleyen Erdoğan kısa süre sonra bu sözünü unutmuştu. Hatta Erdoğan idam cezasının geri gelmesine bile yeşil ışık yakmıştı. Meselenin tuhaf ve hazin tarafı Erdoğan BDP'ye ya da HDP'lilere ağır hakaret ve eleştirilerini yaptığı her dönemde terör örgütüyle ya pazarlıklara tutuşmuş ya da İmralı canisiyle masaya oturmuştur. Şimdi de Erdoğan ve Davutoğlu'nun teröristler ve siyasi bölücülerle yeni bir müzakere sayfası açmak için el altından çalışmalar yürütmesinden oldukça kuşkuluyuz. Kaldı ki Erdoğan'ın eyalet sistemine, özerk yönetime ve federasyona soğuk olmadığı da bilinen bir gerçektir. Bu Erdoğan ki 30 Mart 2013 tarihinde katıldığı bir televizyon programında güçlü Osmanlı'da Lazistan eyaleti var, Kürdistan eyaleti var, güneyde başka eyaletler var. Güçlü bir Türkiye asla eyalet sisteminden korkmamalı sözü hafızalara mıh gibi kazınmıştır. O halde öz yönetim ihanetinden AKP'nin ve kaçak sarayın rahatsız olması tutarlı değildir. Bizim merakımız yeni anayasada PKK'ya bir ümit verilmiş midir? Şu anda yaşanan şehir çatışmalarının maksadı yeni anayasa pazarlıklarını kızıştırmak için midir? Daha açık sorayım. AKP PKK ile halihazırda görüşmekte midir? Erdoğan özellikle Oslo'da PKK'ya federasyon sözü vermiş midir? Ve hepsinden önemlisi yaşadığımız şiddet ve dehşet dolu günler öz yönetimle temellenmiş başkanlık sisteminin bir ön hazırlığı, ön çalışması mıdır? HDP'li sözde siyasetçilerin dokunulmazlıkları kaldırılacaksa Davutoğlu ve AKP'nin önünde engel yoktur. Buyursunlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu sorunu kökten çözelim, hepten bitirelim, hukukun işini kolaylaştıralım. Erdoğan ve Davutoğlu'nun yeni anayasa vasıtasıyla PKK'nın gönlünü almak için milletimizin ve devletimizin tarihi haklarından vazgeçecek kadar milli onurları esnememişse bilinsin ki bu Türkiye düşmanlığı kimsenin yanına kalmayacak, bırakılmayacaktır.
Yanlış hesap sonunda Türk milletinden dönecektir. Türkiye milli ve üniter bir devlettir. Öz yönetim ise bölünmedir, ayrılmadır ve yılanın başı küçükken ezilmelidir. Türk milleti bin yıllık kaynaşma ve kardeşlik anıtıdır. Aramızda fitne sokuşturmaya çalışanlara göz açtırılmayacak, vatan ve millet kaderine terk edilemeyecektir. Milliyetçi Hareket Partisi milli bir sorumluluk ve vakarla ihanete sonuna kadar direnecek, ecdadın mirasına leke düşürmeyecektir.